Selam arkadaşlar. Hello everyone. Selam. Benim adım Elsa, 9 yaşındayım. Kanalıma hoş geldiniz. Welcome to my channel. Burada neler mi var? Biz resim çiziyoruz. We draw and paint. Kitap okuyoruz. We read books. Piyano çalıyoruz. I play the piano. Oyuncakları açıyoruz. We do unboxing. Biz Türkçe, İngilizce ve Farsça konuşuyoruz. We talk Turkish, English and Persians. Voleybol oynuyorum. I play volleyball. Çizgi film ve film yorumları da olacak. We talk about cartoons and movies too. Eğer benimle eğlenmek ve öğrenmek istiyorsanız, don't forget to like and subscribe. Teşekkürler. Thanks. Tashakor mikonam. See you soon. Big hugs from Elsa.